Neden gaftiledim?
Eminsin değil mi? Bunlar daha önce gördüğüm Bizans sikkelerine pek benzemiyor da.
Sikke sikkeye benzemez abi. Bunlar Bizans kralı 3. Gustinius sallayamıyorsunun kendi adına bastırdığı sikkeler.
Ha, öyle mi?
Tabii abi. Bütün Bizans bu parayı kullanırmış o zamanlar. Çünkü bunun sahtesini yapmak mümkün değilmiş. Ya.
Ama bunun üzerinde İngiliz Kraliçesi Elizabeth var. İngiltere demek değil mi o? Bizans'la ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Aşk olsun. Seni dolandırıyor muyum yani abi? Bizans o zamanlar neredeydi sayın abicim? Sorarım. Neredeydi?
Neredeydi?
İngiltere'de değil miydi? <laughs> Yani öyle bir şey dedin ki abicim. Seni de duyan Bizans hakkında hiçbir şey bilmiyorsun sanacak. <laughs>
Yok canım, tabii biliyoruz. Bizans o zaman İngiltere'deydi.
Maşallah tarih profesörü gibisin be abi. Seni dolandırmak mümkün mü? Şu gözlere bak. Cin gibi maşallah be. Neyse ben parayı alayım abi. Yaşa. Buyur baba, hayrını gör sikkelerin.
Allah, sikkelere bak.
SGF, SGF, S, S.
İç güveyi aldım seni, mala mülke seni.
Ethem abi saçsan diyorum ha. Saç Ethem abi saç.
Saç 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 Ethem abi saç. Mala mülke oldum seni.
Aa.
Saç Ethem'im saç. Dumanların aşkına. Sipali'nin aşkına saç be.
Allah.
Aa.
Euro saçarım ben de pembeciğim. Paraların efendisidir euro.
Tabii.
Paraların efendisi olsa ne yazar kardeşim? Kağıt değil mi neticede? Altının yanında lafı mı olur? Hadi bakayım. Aa, saç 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 saç. Çil çil altın bunlar. Çil çil altın bunlar. Hadi bakayım. Hop hoppa. Hoppa.
Anam.
Hop.
Altın saçar be.
Al.
Anam, anam, anam.
Al şunu.
Altın ne altın da ben be.
Al şunu. Al.
Ne? Aa.
Al şunu.
Hakikaten altın saçar be.
Ay anam ama bugün sana kaltın yaşlıdır. At anam at at. Ay yaşa be.
Aa, at abi at at at.
Ha.
Al al Ferhat.
At abi at, kaleciyim ben, iyi tutarım at.
Hop.
At at.
Hoppa.
At at abi at at at. Hadi be.
Hoppa.
At. Oh, hey, altınlara bak be.
Gerçek altın değil mi teyze?
Ve nasıl gerçek değil? Gerçekten de sahteymiş.
İngilizlerin bozuk parası bu be. Altın suyuna batırmışlar.
Kırık beter maytap geçer bizler.
Östaki burusuna tükürdüğümünün şeyi, ayarsızı. İşi gücü bizde maytap geçmek ha. Allah'ın cezası.
At oh hop. At abi.
Hoppa.
Hop. At abi at.
Ferhat delirdin mi? Sirklerde gösteriye çıkmış köpekler gibi ne hoplayıp zıplıyorsun? Dur!
Ne? Nasıl durur yani? Adam altın atıyor be. Durulur mu be? At abi at.
Bak sahte bu altın. Bir bak! Bak sahte sahte.
Hakikaten de sahteymiş. Aşk olsun be abi. Bozuk para gibi harcadın beni be. Rezil ettin beni be.
Utanmaz.
<laughs> Şaka yaptım size be Ferhat. Amma geldiniz tezgaha.
Seni gidi havası kaçmış, tekeri yan yatmış. Şahsiyeti kağıt helvadan mamul şampuanı. Sırf bizimle maytap geçmek için git git paraları altın suyuna batırdın getirdin. İşin gücü yok mu anam senin? Ha?
<laughs> Yok pembeciğim. Aslında başka bir adamı dolandırmak için hazırladım bunları. Bildiğin İngiliz bozuk paralarını altın suyuna batırıp elemana Bizans sikkesi diye kakaladım. Zaten bu parayı bir o yedi, <laughs> bir de Ferhat.
Aşk olsun abi ya.
Sen gene milleti dolandırmaya mı başladın be?
Hani tüybeliydin sen?
Ya dolandırıcılarla ilgili bir roman yazıyorum da orada kullanmak için yaptım bu numaraları. Romanda kullanmak için yani, yanlış anlamayın. Arada da Ferhat'ı kekledik işte, fena mı oldu?
Naş!
Sat sat sat!
Ver şu şeyi yere düştü.
Sat!
Ver.
Sil sil altın
Allah'ın cezası. Git lan sen şuradan.
Altın
Git kitabını yaz hadi.
Sen şimdi bunlar Bizans sikkesi diyorsun değil mi?
Satan adam öyle söyledi baba. Bizans sikkesiymiş bunlar.
Sen... İngiliz parasını altın suyuna batırıp kerizlemişler seni. Nasıl gelirsin bu tezgaha?
Vallahi anlamadım baba. Bizans sikkesi gibi geldi bana.
Konuşma, konuşma! Sağlık sigortan var mı senin?
Var baba. Dayıoğlunun marangozundan SSK yaptırmıştık. Niye sordun ki?
Lazım olacak da onun için evladım.
Nasıl keklenirsin? Benim paramı nasıl dolandırıcılara kaptırırsın? Alın şunu. SSK hastanesinin önüne bırakın.
Tamam baba.
Bir dakika. Sana bu altınları satan dolandırıcının adı neydi?
Beter Ali baba.
Güzel. Önce bunu SSK'ya bırakın. Sonra da bana o Beter Ali denilen dolandırıcıyı bulup getirin.
Baş üstüne baba.